İnsan beynini bu kadar özel kılan ne? Hiç düşündünüz mü? Yani düşünsenize, aslında etrafımızda bir dolu zeki tür var. Şempanzeler, kuzgunlar, ahtapotlar, yunuslar ve şu anda bize komik gelse de aslında bunlardan herhangi biri pek tabii bizimkisi gibi bir medeniyet inşa edebilecek kadar zekileşebilirdi. Yani öyle bir dünya hayal edebiliriz ki o dünyada bizim vücut formumuzdaki bir canlı türü değil de Planet of the Apes filmlerindeki gibi diğer maymunlar gibi gözüken canlılar hüküm sürebilirlerdi. Veya Arrival filminde harika bir şekilde işlendiği gibi daha ahtapotumsu bir canlı formu medeniyet inşa edip intergalaktik mesafeleri kat edebilirdi. Şunu demeye çalışıyorum. Zeki olmak için bizimkisi gibi bir vücuda sahip olmak şart değil. Mesela öyle bir gezegen hayal edebiliriz ki karıncalar gibi bizden çok daha basit yapılı ama olağanüstü bir işbirliğiyle çalışan süper organizmalar tek tek veya bir bütün olarak bizimkisi gibi karmaşık bir zekaya erişip bizimkine benzer şehirler, araçlar, teknolojiler inşa edebilirler. Ama öyle bir gezegende yaşamıyoruz ve şimdilik görebildiğimiz kadarıyla böyle bir gezegende yok gibi gözüküyor. Ve elimizdeki tek örneğe, bu soluk mavi noktaya baktığımızda zeka konusunda tartışmasız bir lider görüyoruz. Biz insanlar. Ve o liderliği bize kazandıranın ne olduğunu sorduğumuzda karşımıza tartışmasız olarak tek bir organ çıkıyor. Beynimiz. Dolayısıyla bu organı diğerlerininkinden ayıran özel bir şeyler olmalı. Ama ne? Yani bizim kafatasımızın içindeki bu et parçasını diğer hayvanların kafasının içindekilerden ayıran ne? Ve daha önemlisi, diğer canlıların da bir gün bizimkisi gibi medeniyetler inşa etme ihtimali var mı? Gelin bir bakış atalım.